Ben artık çok sıkıldım Kadir. Niye bu kiraladığın evlerden birini de biz tutmuyoruz ki?
Hulya, hayatım, sen hiçbir elma ağacının kendi elmasını yediğini gördün mü?
Ne alakası var şimdi bunun elmayla?
Bak Hulya, bunlar, bunlar bizim sermayemiz. Biz bu sermayeyi ne yapacağız? Bunları kiraya verip para kazanacağız. Kazandığımız parayla ne yapacağız? Ben sana Boğaz'ın en güzel yerinden en güzel evini alacağım.
Almanı istemiyorum. Kiralayalım yeter.
Olmaz Hulya. Ben karımı kiralık evlerde falan oturtturamam. Benim karım Boğaz'ın en güzel evinde oturmalı ve Boğaz'dan geçen tankerleri birer birer saymalı.
Ben tanker falan saymak istemiyorum. Boğaz gemi kontrol sistemi miyim ki ben?
Tamam Hulya, hallederiz. Eğer tankerleri saymak istemiyorsan vapurları sayarsın.
Hadi karını çocuğunu boş ver. Ya kendin düşün. Hiç mi sıkılmıyorsun iç güveysi olarak yaşamaktan anlamıyorum ki.
Güle güle Hulya, güle güle mor kelebeğim, sarı papatyam. Hadi hoşça kal, hadi canım. Allah Allah. Aha, iç güveyliğin nesi kötü ki ya? Ekmek elden, su gölden. Ben niye sıkılayım ki?
Ben bu düğün işine hiç de sıcak bakmıyorum Kadir Bey. Siz de bu ailenin damadısınız, tanırsınız onları. Ne olur bana yardım edin. Düğünsüz bir evlilik için ne yapmam gerekiyor?
Vallahi çok zor be bacanak.
Siz düğün yaptınız mı?
Hem de kırk gün kırk gece.
Of. Hadi ya.
Ne o? Düğün masrafları mı korkuttu ressam bacanak?
Hayır. Ama düğün benim bünyeme ters bir olay. Ben daha hayatımda takım elbise bile giymedim. Kendimi yakamda çeyrek altınlarla göbek atarken düşünemiyorum.
Ya. Ya bacanak. Senin gibi entelektüel bir adam tornacı bir babanın kızını alırsa böyle olur işte. Kusura bakma bacanak. O göbekler atılacak, o takım elbise giyilecek.
Hiç mi yolu yok onları ikna etmenin? Bir yolu olmalı.
E var. Var tabii. Hallederiz.
Nasıl?
<laughs> Önce benim nadide fikirlerim için bana kaç para ödeyebileceğin konusunu bir konuşalım mı?
Para mı istiyorsunuz yani?
Kapıda ne yazıyor bacanak? Emlak pazarlama ve danışmanlık. Yani danışılmak benim işim. Ben bu konuda bir profesyonelim.
Ama emlak konusunda danışmıyorum ki.
Olsun, danışma danışmadır.
Tamam. Yeter ki düğün olmasın.
Beni iyice anladın mı entel bacanak?
Anladım sayılır.
Güzel. Şimdi tezin şu olacak. Elinde belli bir miktar para var. Bu parayla ya evlenip yaşayabileceğiniz evi tutabiliyorsun ya da düğün yapabiliyorsun. Eğer düğün yaparsan ev tutamayıp iç güveysi olarak Mehmet Usta'nın evine yerleşeceğin korkusunu salman lazım.
Ya korkmazlarsa? Ya hiç mahsuru yok gelin yerleşin derlerse?
Yok, daha neler. Bir evde iki iç güveysi. Ya bir tanesine tahammül edemiyorlar. Yani bana. İkimize birden asla tahammül edemezler. Sen inan bana.
Of. Yani bilemiyorum. Nasıl söyleyeyim? Ya yalan söylemek pek içime sinmiyor ama...
Söyleyeceksin bacana. Evlilikte başarılı olmanın ilk kuralı karına ve ailesine iyi yalan söyleyebilmektir.
Eh, pek de yalan sayılmaz değil mi? Yani düğün yaparsam ev tutamam ki.
Güzel. İyi bir yalanın sırrı o yalana önce kendini inandırmaktır.
Akşam bana destek olursunuz değil mi?
Hallederiz bacanak.
Hava güzel olunca Tamer ormanda dolaşmayı severdi.
Ben baktım.
İyi akşamlar yeşil gözlüm.
Ah, iyi akşamlar.
Ee, selam Baldız. <laughs> E, geç bacanak geç.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendi evin gibi rahat et.
Ver, vereyim bakalım ha.
Geç şöyle içeri. Gel şöyle otur. <laughs> Hoş bulduk canım benim.
Hoş geldin baba.
Pamuk şekeri kızım benim. Ben dedenin bir elini öpeyim, tamam mı? Ee, hürmetler babacığım. Verin elinizi öpeyim.
Hürmetler babacığım. Verin elinizi öpeyim.
Ee, nasılsınız inşallah babacığım?
İyiyim sağ ol.
Nasılsınız inşallah babacığım?
İyiyim sağ ol.
Aa, hoş geldiniz damatlar.
E, e, hoş bulduk anneciğim.
E, hoş bulduk anneciğim.
E, biz de düğün meselesini konuşuyorduk anneciğim.
Aa, düğün meselesini mi?
E, evet, siz de buyurmaz mısınız?
Ay durun bekleyin, hemen geliyorum. Dur dur, sakın ha konuşmayın, geliyorum.
Düğünden mi konuşuyorduk?
Ee, konuşacaktık yani.
Geldim geldim. İpek sen şöyle geç canım. Geç geç geç. Ee, ne olmuş düğüne?
E, şimdi şöyle babacığım, bugün bacanak yani Tankut bana geldi. E, dedi ki ya bacanak dedi, e, düğünü nerede yapalım dedi. Sen düğününü nerede yaptıydın dedi.
Ee?
E, E'si hep beraber nasıl yer içer eğleniriz dedi. E, karımı ve ailesini nasıl mutlu edebilirim diye sordu.
Ah canım.
Tankut?
Evet, sordum.
Ay maşallah, düşünceli çocuk. Gitmiş, sormuş, danışmış. Aferin. Değil mi Mehmet?
Ee, ya aferin. Tam da adamına sormuş.
E, ben de dedim ki e, çok iyi olur dedim. Ama bu işler için biraz e, para lazım dedim. E, kesenin ağzını biraz açmak lazım dedim. Nereden bakarsan bak bir düğün için en az iki üç milyarlık bir likidite lazım dedim.
Ne diyordum ben burada? Bunları konuşmaya gerek yok. Ben kararımı verdim. Çok güzel bir düğünle evleneceğiz.
Bunlar bir iş çeviriyor ama.
E, bir dakika bacanak, ne demek ben kararımı verdim? Bu kadar bencil olma. Sen ev tutacağın, eşyalar alacağın parayı nasıl düğüne verirsin? Düğünde göbek atmakla saadet olmaz bacanak. Derinlemesine düşünmeli ve bugün yarın çıkacak problemleri iyice analiz etmelisiniz. Değil mi babacığım?
Ben düşündüm. Önce düğün. Ya sonrası için para nasıl olsa bulunur. Daha çok çalışırım. Daha çok resim çizerim.
Yok öyle. Sen ev tutacağın parayı düğüne ver, sonrasını hiç düşünme. Olur mu öyle şey? Yani haksız mıyım babacığım?
Haklısın, haklısın da yani düğünsüz de nasıl olacak bilemiyorum yani.
E canım, biz de biraz yardım ederiz.
Olmaz. Düğünü erkek tarafı yapar. Size yük olamam.
Ah Tankut ah, sen ne cinsin.
Ee, sorarım sana bacanak. Düğünden sonra ne olacak? Hangi parayla ev tutulacak ve nerede oturulacak? Burada mı?
Aa, ay ne kadar güzel fikir değil mi anne? Aniden yalnız kalmak bana da zor gelir. Hem bir süre aileyle oturmak bence en iyisi değil mi Tankut?
Evet. Kesin düğün yapıyoruz. Ufak da olsa bir düğün yapmalı. Ben öyle üç kuruş para için böyle önemli bir olayı bir tek nikahla geçiştiremem efendim.
E, tabii sen de haklısın. Bir tek nikahlı olmaz. İnsanlar gelmeli, görmeli, eğlenmeli. E, değil mi babacığım? Gerçi nikaha da gelebilirler ama e, düğün bambaşka tabii.
Aa, tabii tabii.
Evet.
E, madem bu kadar ısrarlısın, e, gel biz seninle düğünün detaylarını içeride mutfakta konuşalım.
Tabii canım, tabii.
Yürü bacanak, yürü.
Olur mu böyle bir tek nikahla?
Olmaz tabii. Olur mu? Tabii haklısın, haklısın. Geç, geç bacanak. Düğünden sonra bu ev çok şenlikli olacak. Ama merak etmeyin, biz yakında taşınıyoruz. Artık benim yerimde Tankut yatar.
Ne yani şimdi evde iki tane mi iç güveysi olacak?
Olur mu canım? Evde yer kalmadı.
Aman anne ne olacak? Bulunur bir yer, yere yatak açarız. Hem en fazla bir iki hafta.
Kadir'le Hülya da öyle gelmişti.
E, neyse canım, biz yardım ederiz, bir ev tutarsınız.
Hangi parayla Şükran Hanım?
Ay, ne bileyim Mehmet, hem ev tutup hem düğün yapamıyorlar işte.
İstersen bir tek nikah yapalım baba. Bence bir sakıncası yok. Hem zaten artık herkes öyle yapıyor.
İyi tamam. Gidin söyleyin şunlara. Öyle paraları düğüne falan savurmasınlar. Nikahla da olur.
Tamam, tamam o zaman nikahtan önce bir kına gecesi yaparız, olur biter.
Ha? E, o da düğün gibi bir şey zaten.
Ben gidip hemen haber vereyim bari.
Of! Of!
Ben odama gidiyorum anne.
Tamam canım.
Yani olacak iş mi bu ya? Hiç balonda nikah kıyılır mı? Pilot mu bunlar? Delirteceksiniz insanı be.
Mehmet, çocuklar değişiklik olsun istemiş. Yani ne var bunda, oldu bitti işte.
Heh, oldu bitti işte. Ya nikah kıyıldı, biz hiçbir şey duyamadık. Böyle havaya baktık kaldık ya. Yani olacak iş mi ya bu? Böyle nikah olur mu?
Defne şunu açar mısın? Ay Kadir inşallah kapkaççıları yakalamıştır.
Bence onları eniştem bile yakalayamaz. Gitti bütün altınlar.
Tabii Kadıköy'ün ortasında takı töreni düzenlenirse olacağı bu işte.
Ama biliyor musun Mehmet, seni çok takdir ettim. Orada herkesin içinde bağırmadın ya. Çok düşüncelisin.
E tabii binlerce kişinin ortasında bağırıp sinirleneyim, sonra beni içeri tıksınlar. İstediğiniz bu değil mi?
E, neyse canım, bence çok güzel bir nikah oldu. E, değil mi kızlar?
Hı hı.
Biliyordun değil mi sen?
Ben mi? E, yok canım, ben nereden bileyim?
İnsanları otobüslere bindiren sen değil miydin ha? Kandırdınız herkesi. Entrikacısınız, entrikacı. Bizanslılar.
E, şey ben...
Ya bir şey de bana söyleyin ya. Bir şey de bana haber verin ya. Ya kız iki yüz metre havada evlendi, biz böyle aval aval baktık ya. Ya bir şey de bana sürpriz olmasın ya. Niye her şeyi en son ben duyuyorum ya? Ben neciyim bu evde? İskele babası mıyım ben?
Ay, estağfurullah Mehmetciğim, ne demek o? Ama sen istersen sinirlenme bak, yoksa tansiyonun çıkacak şimdi.
Zaten hiç gözüm tutmamıştı o Tankut'u. Delinin tekine verdik kızı. Gitti güzel yavrum, gitti. Evet derken bile göremedik. Belki de zorla dedirtmiştir. Yavrum benim, güzel yavrum. Balonlarda evlendi, takıları çalındı. Hep sizin yüzünüzden ya. Her şeyi en son ben duyuyorum. Yettiniz artık ya, yeter artık ya.
Babacığım.
İnsanı çileden çıkartıyorsunuz ya.
Şuradan tansiyon aleti.
Dokunmayın, bırakın, hem delirtiyorsunuz hem sakin olmuyorsunuz ya.
Oturtalım, oturtalım.
Oturtma beni.
Mehmet, İpek aradı.
İyi.
Mehmet, bir hafta geçti nikahın üstünden, senin sinirin hala geçmedi, unut artık.
Ya balonda evlendiler ya. Olacak şey mi bu?
Aman neyse işte. Kayınvalidesi çok konuşuyormuş, hiç susmuyormuş. Devamlı elindeki kınalardan şikayet edip duruyormuş.
Oğlu gibi o da arızalı işte.
Öğleden sonra Eyfel Kulesi'ne çıkacaklarmış.
Çıkarlar çıkarlar. Açılışı balonla yaptılar ya. Eyfel'e de çıkarlar, Everest'e de çıkarlar, Ay'a da çıkarlar.
Aktın balona yani.
Kadir. Kadir. Uyan artık. Hadi. Kadir hadi uyan da şu dükkanı aç.
Hı hı. Tamam Hülya, açarız ya, hallederiz ya.
Hallederiz hallederiz. Hiçbir şey hallettiğin yok. İpek evlendi, dünyayı geziyor. Biz hala annemizin evinde oturuyoruz.
Tamam Hülya, hallederiz.
Sen sinirlerini bozma canım. Sen git dükkanına bak işine.
Hı, sinirlerini bozma canımmış. İnsanın bu evde sinirlerini bozmaması mümkün mü?
Tamam baba tamam. Kadir de şimdi kalkıyordu. Hadi Kadir. Hadi.
Kalkmasın canım, kalkmasın, daha erken. Hele bir ikindi olsun, ondan sonra kalkar açar dükkanını.
Tamam baba, tamam baba, kalkıyorum. Zaten rahat bir uyku uyuyamadım ki şu evde ben.
Oğlum git de dükkanında uyu bari. Sen ayrı uyuyorsun, dükkan ayrı uyuyor.
Söyletecekler beni illa.
E, tamam baba sen çık.
Damattan yana şansımız yok ki. Şöyle doğru dürüst insanlar çıkmadı ki karşımıza. Bak gör, yarın İpek'inki de gelir böyle iki seksen yatar salonun ortasında.
Hadi canım hadi sen git işine, sinirini bozma.
Hep bunlar benim şu yumuşak yüzümden oluyor ha. Defne'nin evleneceği adamı ince eleyip sık dokumazsam bana da Mehmet demesinler. Sözleşme yapacağım, teminat isteyeceğim. Her şeyi garantiye alacağım. Balonda evlenemez, iç güveysi kalamaz diye madde koyduracağım.
Güle güle.
Özellikle iç güveysini koyduracağım.
Bu ne ya? İnsan bu kadar ağır laflarla uyandırılmaz ki. Biz de insanız. Bu evin kadrolu eşeği miyiz?
Madem öyle değilsin bir ev tut da görelim bakalım damat. Duydun işte. Defne sizin yüzünüzden evde kalacak. Aman.
Tamam Hülya. Tamam bebeğim. Hallederiz bir tanem.
Dokunma bana.
Tamam Hülya, tamam ağlama.
Senin yüzünden işitmediğimiz laf kalmadı. Yerleştik, bir türlü gidemiyoruz.
Gideceğiz hayatım, biraz sabırlı ol, sen ağlama, dayanamam.
Ne sabrı ya? İş kuracağım dedi, kurdun işte. Daha ne bekliyoruz? Kıbrıs meselesi bile halloldu. Biz hala aylardır buradayız.
Hülya, bonbon şekerim, ben daha güzel bir ev için bekliyorum. Yoksa bizim için taşınmaktan kolay ne var?
Evet, bizim için taşınmak çok kolay. Çünkü hiç eşyamız yok. Ama biz bunu bile yapamıyoruz Kadir.
Evet, bizim eşyamız yok. Ama sor bakalım bir niye yok?
Sormayacağım.
Sor, çünkü ben zaten eşyalı ev düşünüyorum.
Eşyası da para bulduk, bir de eşyalısı kaldı. Sana inanmıyorum Kadir. Kendi evimi kendim tutacağım. Seni de asla oraya almayacağım.
Ama bu sözlerin yüreğimi yaralıyor Hülya.
Sen de yürek olduğuna hiç inanmıyorum Kadir.
Var Hülya. Ver elini. Bak, koy bak nasıl da Hülya Hülya diye atıyor. Duyuyor musun?
Bırak elimi Kadir.
Anne, neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum kız. Yok bir şey.
Babam mı üzdü yoksa?
Teessüf ederim Ceren'cim. Ben anneni ne zaman üzdüm?
Hep üzüyorsun baba. Bize ev tutmuyorsun, annem de ağlıyor.
Ben de size bu İstanbul'un en kral evini tutmazsam bana da hallederiz Kadir demesinler. Evet, size Boğaz'ın en güzel yerinden en güzel evi tutacağım.
Eniştem rüyasını mı anlatıyor abla?
Masal anlatıyor teyze.
Kimse sana inanmıyor Kadir.
E böyle ağlarsan tabii ki inanmazlar Hülya. Sen kamuoyunun bana olan güvenini sarsıyorsun. Of be ya, of be ya. Emlak piyasası mı durgun, bana mı iş gelmiyor anlamadım ki. Ama kesin piyasa durgundur. Yoksa ben işimi gayet iyi yapıyorum yani. Hülya'nın bu ağlaması hayır değil. Bu gidişin sonu kesin boşanma. Of, of. Ev tutmak da dünyanın parası ya. E, eşya da lazım.
Merhaba genç.
Ee, buyurun amca, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Deniz Enver Yalazoğlu.
E, merhaba, ben de Kadir. E, buyurun oturun Enver amca. E, size nasıl yardımcı olabilirim Enver Bey amca?
Evladım benim Boğaz'da bir yalım var. Eşyalı filan. Onu kiraya vermek istiyorum.
E, Boğaz'da yalınız var demek. E, çok güzel, e, hallederiz.
Öyle hemen hallederiz demeyin. Tam on beş emlakçıya gittim. Hiçbiri de halledemedi. Abuk sabuk insanlara verdiler yalımı. O yalıdaki eşyalar yalıdan pahalı. Öyle herkese veremem ben evimi.
E, hallederiz Enver Bey amca, hallederiz. E, çok doğru bir yere geldiniz Enver Bey amca. Zira Hulka Emlak rakiplerine benzemez. Siz, rica ederim, eğer yalınızı efendi birine kiralamak istiyorsanız Hulka Emlak sizin için İstanbul'un en efendi adamını bulup getirir.
Teşekkür ederim. İnşallah. Boş kalınca hem duvarlar hem yerler hem de eşyalar zarar görüyor rutubetten. Ee, ben de İzmir'de kızımı, torunlarımı bırakıp gelemem ki.
Merak etmeyin, hemen birini buluruz, hallederiz.
dört bin dolar kira istiyorum.
Dört bin dolar. E, yalı tabii normaldir.
Üç bine de inerim. Yeter ki efendi biri tutsun. Eşyalarıma iyi bakılsın. Her birinin ayrı ayrı hatırası var.
E, merak etmeyin Enver Bey amca. E, birini buluruz, hallederiz. Siz bana güvenin.
Tutmak isteyenle bizzat görüşeceğim. İçime sinerse kiralayacağım ona göre.
Eh, bu iş tamamdır artık Enver Bey amca. Yalınızı kiralandı bilin.
İnşallah. Zira ben bıktım bu işten.
E, ben anahtarı şey yapsaydım, alsaydım.
Vereceğim. Ama daha önce şu kağıdı bir de noterde tasdik ettirelim.
N- noter mi, ne noteri?
Eşyalarım çok değerli. Evimi güvenceye almak istiyorum.
E, anlıyorum, anlıyorum.
Seni sevdim be oğlum. Sen bu yalıyı kiralayacaksın, inanıyorum.
<laughs> Merak etmeyin Enver Bey amca. Bana bu alemde hallederiz Kadir derler. Buyurun çıkalım. Allah! Dört bin doların komisyonu ne ediyor acaba?
Ablamın yokluğu nasıl hissediliyor değil mi?
Evet, en az babanın varlığı kadar.
Aman bırakın tamir etsin, biz de şöyle rahat rahat konuşa konuşa bir yemek yiyelim.
<laughs> Aslan oğlum benim. Koç mu koç be, değil mi?
Ha şöyle anne ya, neşelen biraz.
<laughs> Ay minnoş. Ay kızlar bir bakın şuna Allah aşkına. Ne minnoş bu. Au, au minnoşum benim.
Ben yemeyeceğim, birden iştahım kaçtı.
Aa, e ne dedim ben şimdi ayol?
Ee, arızayı buldum Şükran.
İyi buldun. Buldun ama makinemizde kırk sekiz parçaya bölündü.
Bak şimdi bu parça dönerken, tamam mı? Şu içerideki çıkıntı var ya, işte o gövdeye çarpıyor. Görüyorsun değil mi çıkıntıyı? Bak bak.
Çek şunu Allah aşkına Mehmet.
Vallahi bu içindeki parçayı niye yapmışlar anlayamadım doğrusu.
Belki gerekli bir parçadır baba.
Olabilir ama arıza burada. Ben dükkana gidip şu parçayı bir makineye sokayım.
Güle güle canım, güle güle. Yapamazsan bana bir çamaşır makinesi alırsın.
Yaparım yaparım, merak etmeyin. Ee, hadi bakalım.
Selamlar babacığım, hürmetler.
Selamlar, selamlar, hürmetler.
Aa, bakın kim gelmiş. Sevgili kocacığım. Evimizin iç güveysi.
Merhabalar.
Merhaba çocuğum, merhaba.
Ne oldu Kadir? Sabah Boğaz'dan ev tutacağım diye çıkmıştın. Tutabildin mi bari?
Evladım benim Boğaz'da bir yalım var. Eşyalı filan. Onu kiraya vermek istiyorum.
Hem de eşyalı falan olacaktı anne.
O yalıdaki eşyalar yalıdan pahalı. Öyle herkese veremem ben evimi.
Eniştem Boğaz'dan ev tutacak, hem de eşyalı.
Ay bırak Allah aşkına. Kaldılar başıma.
Boş kalınca hem duvarlar hem yerler hem de eşyalar zarar görüyor rutubetten. Ee, ben de İzmir'de kızımı, torunlarımı bırakıp gelemem ki.
Babam bizi oyalıyor anneanne.
Dört bin dolar kira istiyorum. Üç bine de inerim. Yeter ki efendi biri tutsun. Eşyalarıma iyi bakılsın. Her birinin ayrı ayrı hatırası var.
Eh, neyse. Enişte aç mısın? Enişte.
Yarın taşınıyoruz Hülya.
Ne?
Yarın sabah taşınıyoruz Hülya.
Nereye evladım?
Boğaz'a bir yalı dairesi tuttum.
Ne?
Evet, hem de eşyalı, süper bir ev.
Hadi çocuğum, hadi dalga geçme, otur da yemeğini ye.
Evet, işte bu da anahtarı. İnanmayan yarın gelip gerçeği görebilir. Boğaz'a taşınıyoruz Hülya, Boğaz'a.
İnanmıyorum Kadir. Ciddi misin?
Evet, ciddiyim Hülya.
Aa, Kadir!
Hülya.
Yaşasın, benim de odam oluyor. Diyorum.
Hadi çak.
Gidip o yalıda biz otursak Enver Bey amca nereden anlayacak ki? Nasılsa İzmir'den gidip geliyor. Yıllarca oyalayabilirim. Yırttın oğlum Kadir. Boğaz'a taşınıyoruz.